Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, yine no, e, bu sefer biraz, biraz hileli Brawl Stars oyunu tam olarak inceleyeceğiz. E, önceki videoda şu gösterdiğim oyunu şey e, indir e, yani göstermedim. Önceki videomda e, yani göstermeyeceğim, o kadar iyi bir oyun değil. Ya, e, tabii ben güzel. Siz yükleyebilirsiniz Play Store'dan. Ama ben bu bölümlük Nulls Brawl geçeceğim. Başlayalım. Hmm. Ve bu videoda Nulls Brawl'un nasıl indirildi, indirdiğime dair bilgiler de vereceğim. Koyduğum linkten bakabilirsiniz. Tabi koyarsam, koymazsam da bir dahaki videomda gösteririm. Hangi karakteri alalım? Bak, Pam'in yeni gelen kostümü, Pam'in kostümü var bak. Bakın. Bir, bir de seviyorum. Ben Tara mı oynasam? Aynen, Tara oynayayım. Ama sokak ninjası Tara oynayacağım ben. Bir yaratalım, ondan sonra çıkarız. Girince ben size haber vereceğim. Bay bay. Evet, girdi. İkinciden girdi, beklemiyordum bunu. Evet, kasma olabiliyor. Çok kastı, kaçmasa ay kasmasa alırdım. İnternet sıkıntısı da oluyor. Çünkü çok server çok oyuncu var da. Bir dakika, ben dostluk maçına girip geleceğim. Bay bay. Girmiyor abi. Bakın, deneyeceğim, girmeyecek. Şunları bir silelim. Bakın. Orada şarjım üç. Kaç kez denedim, girmedi. Çok sinirlendim şu an. Neyse, biz devam edelim. Ha, giriyor. Giriyor. Şimdi girdi. Tamam. Sıkıntı yok. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Eğer kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim.
Belki bu oyunun linkini açıklamaya koyarım. Koymazsam da bir dahaki videoda gösteririm. İşte girmiyor. Evet, ne yapalım? Bu oyun yok, normalde giriyor da nasıl yüklendiğini e, size göstereceğim. Ve koymayayım ya. Direkt nasıl yaptığımı göstereyim ben size. Aynen. Şimdi bir YouTuber'ı göstereceğim ben size. Ee, ona da abone olabilirsiniz. Ee, tabi arkadaş değiliz onunla. Ee, şimdi YouTube diyoruz. Hmm. Çok mu sıkılıyorsunuz? O zaman beni izleyin. Evet, hemen neredeydi o? Ee, Emir Erol diyoruz. Evet, bunun burada hileli Brawl Stars Nani Gale Mortis koruma Rico link açıklamada diyor. Ona tıklıyoruz. Şuna gördüğünüze.
Güzel yalnız. Mükemmel.
Evet, videoyu durdurarak baktım ben. on bir dakikalık videosu. Benimki şu an dört dakika oldu. Evet, hemen buradan aşağı linke geliyorsunuz. Burada benim yorumlarım burada. Ee, burada oyunun linki vermiş arkadaşımız. Tıkladım ona. Evet, açılıyor, açılıyor. Oo. Açıldı. Buna geç. Evet, burada şuna bir çarpıya tıklıyoruz. Şimdi burada download click here var. Ona tıklıyoruz. Burada bize indir diye bir şey veriyor. İndiriyoruz onu. Ben indirdiğim için indirmeme gerek yok. Ee, bir tane sonra gidiyoruz dosyalarıma. Dosyalarım burada. Evet, buradan buna zaman ya ben de öyle zaman çizelgesi veya cihazın belleğine basıyoruz veya zaman çizelgesine basıyoruz. Ben de böyle.
Buna basıyoruz. Bunlar da bu arada bu benim videolarım. Önceden çektiğim ama olmadı olmadığı videolar. Ee, uğraştığımı görün. Evet, tıklıyoruz buna. Pardon, böyle değil, böyle değil. Buna tıklıyoruz, kur diyoruz. Kur diyoruz. Benim kurmama gerek yok çünkü var zaten bende. Sonra bekliyoruz. Böyle kur diyoruz. Böyle bekliyoruz. Sonra ya e, aç diyoruz. Sonra oynuyoruz işte. Burada çıkıyor veya burada çıkıyor. Bilmiyorum. Ben de burada çıktı. Size nasıl bilmiyorum. Ben de şurada çıktı. Oyunların olduğu yerde. Bir tane daha var. Onu da göstereyim. Bu olmazsa şunu deneyin. Chrome, pardon, Google diyoruz. Burada Brawl, bir dakika. Brawl Stars A P K yirmi yedi nokta iki yüz altmış dokuz oyun indir kulüp kulüp yani. Tıkladık buna. Burada böyle Brawl Stars resmi çıkacak. Evet, çıktı. Aşağı iniyoruz. Burada özel sunucu hileli mod sınırsız altın ve elması basıyoruz. Öyle. Ee, bende olmuyor bu. Bunun da ilgili bir fikrim yok. Bakın şimdi download iki kere basıyoruz bunu. İzin ver diyoruz. Sonra öyle yükleniyor işte. Ama bende yüklenmiyor nedense. Bu arada video sekiz dakika olmuş. Ee, bugün on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız. Bir dakika. Hemen ee, şey kutlu olsun. Hemen şurada nerede lan? Ha. Şunu şuraya bırakıyoruz. Bir dakika, ben buraya keseceğim. Özür dilerim. Evet, şimdi geldim. Böyle hemen kısaca şu Nebulous nokta i o'yu da göstereyim ben size. Bu da baloncuk oyunu. Agario da var tabi. Dediğim gibi Play Store'dan indirebilirsiniz. Bir dakika. İptal diyorum. Şu yeni mi gelmiş? Bana mı öyle geliyor?
Boş verin, tamam. Evet. Futbol modu var. Ben herkes tek klasik herkes tek yapacağım. Çevrim dışı da ıı, oynayabiliyorsunuz. Çevrim içi de. Bu benim ikinci videom. Şu beni alır. Aa, öldüm. Neden? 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 Benim adım Ali. Neden söyledim bunu bilmiyorum. Sizi seviyorum. Videoyu birazdan kapatacağım. Hmm, sıkıcı olduğunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Ee, ya bu kadar ya. İçerik bulamadım. Ya buldum da bir dahaki videoya bir şeyler yaparım işte. Ve sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Ve bay bay. Benim adım Ali.